Olduysa bu adamın suçu ne?
Niçin mesul olsun?
Ha, tamam.
Değil mi?
Bu da evet, şimdi bunlara diyelim.
Ki o anlam çıkabiliyor o zaman. Evet.
Şimdi bunu şey yaparken biraz kapsamlı anlatacağım burada.
Buyurun.
Önce birkaç konuyu şöyle bildireyim, madde madde bildireyim, sonra hepsini birden açacağım. Kur'an'a baktığımız zaman Allah Kur'an'da insanların kalplerini mühürlediğini bahseder.
Evet, çok geçiyor bu.
Bu kalbin mühürü imana engelmiş gibi.
Evet.
Bakara 7'de deminki verdiğim ayette. En'am suresinin 46. ayetinde, Casiye suresinin 23. ayetinde de bu ifade, yani kalp mühürlemesi söz konusudur.
Evet.
Şimdi mesela Casiye 23'te, peki sen kendi boş iğreti arzusunu ilah edinen ve Allah'ın bir bilgi üzerine kendisini saptırdığı, kulağı ve kalbini mühürlediği ve gözü üstüne bir perde çektiği kimseyi gördün mü, hiç düşündün mü?
Ya.
Yani bunu okuyan bir adam, Allah birinin dediğim gibi kalbini mühürlemiş, gözünün üstüne bir perde çekmiş.
Evet.
Tamam mı? Bunu burada şey yapar.
Adamın suçu ne? Evet.
Şimdi Allah'ın kalpleri mühürlemesi. Bu kalpleri mühürleme ayeti Bakara 7, En'am 46, Casiye 23'te yer alır.
Evet.
Onu bildireyim. Bir de kalplerin damgalanması var.
Damgalanması.
Kur'an'da bazı ayetlerde de damga vurmak, damgalamak da var.
Evet. Kalbe damga vurmak.
Şimdi mesela Münafıkın 3'te, Nisa 154-158'de mesela Münafıkunda ve onların iman etmeleri sonra iman etmemeleri nedeniyledir ki böylece kalplerin üzerine damga vurulmuştur. Artık onlar iyice kavrayamazlar.
Burada damga olarak geçiyor. Evet.
Burada damga. Yine aynı Nisa 154-158'de şey yapılırken aksine Allah küfretmeleri, kendisini ilahlığı ve Rabliğini bilerek reddetmeleri nedeniyle kalplerine damga vurmuştur.
Evet.
Allah damga vurmuş. Şimdi bu ayeti biraz sonra yeniden böyle takdim edeceğim. Yine Tevbe 125'te de Allah'ın kalpleri damgaladığı.
Burada da damga geçiyor. Evet.
Evet, burada damgaladığı ifade edildi. Şimdi kalplerin sıkışması.
Sıkışması ayrı.
Ha, bak kalplerle ilgili. En'am 125'te kalplerin sıkışması olayından bahseder. Yani bu kalp sıkışması bildiğin kalp hastalığı geçirmek falan değil.
Değil.
Yani o inanç böyle sıkıntıya düşmem. Kalplerin hastalanması. Bak, onların kalplerinde hastalık vardır.
Hastalanması.
Onların zihniyetleri bozuktur. Da Allah onlara hastalığı, sapıklığı artırdı. Yalan söylemekte olduklarından dolayı da onlar için azap vardır. Evet, bir de kalplerin hastalığı var. Kalplerin hastalığının Tevbe 125'te de var. Onu da bildireyim.
125'te de var. Evet, damgalanması
Şimdi bir başka şey daha. Kalplerin ölmesi, kalple ilgili.
ölmesi.
Bunu En'am 36'da görürüz. Ancak dinleyenler karşılık verir. Ölüleri, onları da Allah diriltir, sonra yalnızca ona döndürürler. Bu kalbin ölümüdür. Yine En'am 122'de yine kalplerin ölümünden bahseder. Ve Mutaffifin 14'te kalplerin paslanmasından bahseder. Kesinlikle onların düşündüğü gibi değil, onların kazandıkları kalpleri üzerine pas tutmuştur da Cenab-ı.
Pas, evet.
Yine devam, böyle kalplerin katılaşması.
Katılaşması, evet.
Bunu Bakara 74'te görürüz, Zümer 22'de görürüz. Bir de kalplerin haktan yüz çevirmesi, kalp olarak ifade ediyor tabi. Şimdi burada hep kalp insanın düşünce merkezi olarak bilinir.
Tabii ki o şekilde anlamak lazım.
Yani şimdi biz beyin diyoruz ya, hatta beynin de bilmem ne merkezi, yani direkt beyin aleti değil, yani o da şey de, orada da bu insiraf dedim Tevbe 127'de.
Tabii. Orada merkezinde
Kalplerin taassubu, buna hamiyeti cahiliye deniyor. Bu da Fetih 26'da olur. Kalplerin inkarı, o da var. Bir de kalplerin kayması.
kayması var.
Onda Tahrim 4'te fakat saat kulubuküme diye özellikle bu kalplerin kaymasını Peygamberimizin iki tane eşine, peygamberin sırlarını dışa ifşa etmişler de böyle bir inanç zafiyeti göstermişler.
Bunlar için kullanılıyor. Evet.
Onlara da kalpleriniz kaydı.
Kayma.
Yani inancınız bozuldu mahiyetinde bir ifade kullanılır. Yine bu şeyde anlattım. Şimdi burada duralım. Şimdi kalp dediğimiz zaman hani biliyorsun insanın inancı, insanın kendisi ve inanç merkezi. Şöyle düştüğümüz zaman yani Allah, şimdi konuya gireceğiz, bunları yapan Allah mı değil mi noktasıyla ilgili.
Evet. Tabii o esas can alıcı nokta orası.
Burada bir noktayı burada bildireceğim şimdi şöyle. Şuna bir bakalım şimdi. Zümer 7'de şöyle bir ifade var. Eğer küfredecek, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedecek, iyilik bilmezlik edecek olursanız biliniz ki şüphesiz Allah size hiçbir ihtiyacı olmayandır. Ve o kulları için, işte bundan sonrasına iyi dikkat edeceğiz. Küfre, kendisinin ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedilmesine, nankörlüğe rıza göstermez.
He. Şimdi hem esfel-i safiline iten Allah, hem de bu aşağılık yapmaya, kulun şeyine razı olmayan Allah.
Tabii ki. Tabii.
Şimdi zahire baktığımız zaman burada zannederiz ki bir çelişki var.
Allah var gibi görünüyor.
Hem küfre razı olmuyor, adam hem kafir yapıyor.
Evet. Evet.
Hem asi olmasına razı olmuyor, hem de adamı kendisi zoraki asi yapıyor gibi bir şey çıkar ortaya. İşte bu noktada bu tip işleri halletmenin yolu nedir?
Hı.
Kur'an'dır.
Kur'an'dır.
Kur'an'dır. Kur'an'da nedir? Hani daha önce birkaç defa söz söylediydik. Kur'an'dan bir ayeti alıp da cımbız gibi çekip de onunla bununla fetva verilmez.
Tabii ki. Bütünlük.
Cenab-ı Hak Kur'an'ın bütünselliği dediğimiz Kur'an'ın bütünlüğüne gideceğiz.
Değil mi? Evet, evet. Tabii.
O nedir? Taha 114'te işte hak olan, biricik hükümdar olan Allah ne yücedir. Onun vahyi sana tamamlamadan evvel okumayı, öğrenmeyi, öğretmeyi acele etme ve Rabbim bana bilgi artırdı.
Tamamlamasını bekleyeceğiz, değil mi? Evet.
Öyleyse şimdi
Bütünlük olarak.
bu yani Mekki bir sure, bu peygamberimize daha peygamberin ilk senelerinde Kur'an bitmediydi.
Eğitim. Tabii.
Biz bu konuları anlamamız için ne yapacağız? Kur'an'a gideceğiz.
Tabii, tabii.
Değil mi? Kur'an'da yine bir Hud suresinin 1 ile 4. ayetinde şey yapan ayetler var değil mi? Uhkimet ayatuhu sümme fussilet.
Evet.
Ayetler
Tafsilatlandıralım.
tafsilatlandırdı. O ayetlerin tafsilatını da Kur'an'da göreceğiz.
İleride. Ha. Göreceğiz ki yanlış bir anlam çıkmasın, değil mi efendim?
O tafsilatları da bileceğiz. Tamam. İşte onun için bu noktalarda şimdi Kur'an'daki kalp, mühür, mühürleme, dediğim gibi şey, damgalama falan filan sözcükleri ne anlama gelir?
Ha, onun açıklamasını yapalım.
Şimdi kalp dediğimiz zaman bu insanın özü, mahiyetinde insanın orta özü demek şey olarak da. Eski Araplar, yani bu sözcükler türediği zaman insanın beyninin zihinsel fonksiyonlarının kalbinde olduğunu öyle gelmiş.
Değil mi haline gelmiş o? Evet.
Bu hatta bugün bile bazı bilim adamları beyinde değil kalptedir gibi bunun bile yeniden bir tartışmaya götürüyorlar ama genel algı, genel bilgi, bilimsel olarak beyin, yani zihinsel fonksiyonlar beyinle ilgili.
Sürenler var. Evet. Beyin. Tabii ki, tabii.
Beyin çevresinde, neresindeyse bilinmiyor da bu da beynin çevresinde olduğu bir kesin.
Tabii. Tabii. Çok fonksiyonlar geniş.
Şimdi bu sözcük, yani bazı sözcükler vardır, kullanılır da daha sonra bu kullanımın hatalı olduğu, yanlış olduğu tespit edilir.
Evet.
Ama düzeltilmez. Öyle kullanılır gidilir.
Öyle kalır. Evet, alışılmış.
Yani bunda bir şey olmaz yani böyle. Yani bunu daha önce de çok örneklediydim. Ben bu konuya, kalp konusunu daha işledim böyle.
İşlemiştik biraz kısa bir süre iş yapmıştık soru üzerine.
Yani mesela deriz ki doğu batı.
Ha, o da aynı şekilde.
Doğu nedir? Batı nedir? Güneşin doğduğu yer, battığı yere, doğduğu yere doğu diyoruz, battığı yer. Güneş halbuki ne doğuyor ne de batıyor ama bu ilk insanlar doğar batar sanıyordu.
Doğmuyor ki. Hiç.
Ondan isim yapmışlardı.
Tabii. Halen kullanılıyor.
Ama sonradan güneşin doğmadığı, batmadığı ortaya çıktı, anlaşıldı. Bilimsel olarak her türlü şey var ama doğuyla batı adını hiç değiştirmedi.
Aynen devam ediyor.
Öyle şey yapar.
Evet.
Yine böyle tenya sözcüğü tek varlık olarak biliniyordu. Şimdi tenya sözcüğü yani yüzlerce şeyden, şeritten, böcekten oluştuğu biliniyor.
Çok. Tabii. Evet.
Bu değiştirilmiyor. Mesela yine şeyler de var. Yani tıpta da çok şeyler var.
Tabii ki.
Mesela histeri hastalığı denilen şey mesela tutup akıl hastalığı rahimle adlandırıldı.
Ha, onu da ruh hastalığı. Evet. Hiç alakası yok.
Hiç alakası olmayan bir şey.
Evet.
Yine ne vardı? Yine bilimsel olarak tespit edilen, işte şimdi bugünkü Amerika'nın keşfinde onun yakınındaki
Ha, Hint adalarına.
Hint adaları, Hindistan adaları.
Ya o isim verilmiş.
Yani çünkü orayı Hindistan sanmış adam.
<laughs> Evet. Bilmiyor ki <laughs> tabii.
Bilmiyormuş oranın ayrı bir kıta olduğunu falan şimdi.
Evet.
Şimdi onun için kalp aslında şey olmasına rağmen, dediğim gibi insanın beyni olmasına rağmen kalp sözcüğüyle kullanıldı.
Deyim olmuş bu artık tabii.
Öyleyse kalpler mühürlendi dediğin zaman, kalpler damgalandığı zaman anlayış kısıtlandı, anlayışı kesti.
Ne anlamamız lazım?
Ama kim kesti? Şimdi mühür, mühürleme. Onu da şey yapayım. Bir de damgalama var şimdi. Bunlar aşağı yukarı eş anlamlı.
Evet.
Bir şeyi damgalamak, mühürlemek, bunun içerisine hani şey vardır ya, bugün zabıta falan bir dükkanı mühürler.
Tabii içeri girilmesin diye.
Ha, içerisine girilmesin diye. Orası son şey yapar, o son noktayı vurur.
Burada da aynı şekilde.
İçeri girmesin, çıkılmasın diye.
Tabii.
Evet, kalplerin mühürlemesi demek. Damgalama, damga da yine mühürün bir eş anlamlısıdır.
Hı.
Kısaca gideceğim.
Evet.
Ve böylece bir şeyin yani girişini çıkışını engellemek.
Hakikatin girmesin mesela.
Ha, öyleyse kalbin mühürlenmesi demek ne demek?
Ha.
Algıya, anlayışa, izana, vicdana bir şeyin getirmek. Yobazlık demek, tamam mı? O yobazlaştırıldı demek.
Ha mesela yok, açık açık yobazlık. Tabii.
Okumaz, anlamaz, okusan bir şey ismetmeden kulak vermez, anlamak istemez vesaire.
Anlamak istemez. Tabii. İşine gelmez. Tabii.
İşte bu yani algıya kendisini adamın kapatması nedir?
Mühürlemez. Kendisini mühürlüyor.
Kalbini mühürlüyor.
Kendisi mühürlüyor esasında.
Kendisi mühürlüyor da şimdi onun nereden gelecek?
Tabii.
Şimdi daha kendi mühürlüyor demedik daha.
Ha. Ha demedik.
Şimdi Allah'ın üstünden gidiyoruz.
Ha. Evet.
Şimdi Allah'ın üstünden gidiyoruz. Ha, onu şey yapalım.
Tamam.
Şimdi bu konu, bu Allah'ın kalpleri mühürlemesi vesaire noktasında <clears throat> Çok geçmişte de işlendi. Akaid ilminde de çok işlendi bu. Bununla ilgili Allah iyiliği mi yaratır, kötülüğü de mi Allah yaratır, hayrı Allah yaratır ama şerri de mi Allah yaratır vesaire falan, çok bunların tartışması oldu.
Ha, o da söylendi.
Bu akaid konusuna, ilmi kelam konusuna burada girmemin gereği yok. Benim anlatacağım şeyler. Şimdi şuna şöyle dikkat edeceğiz. Bakın Allah Kur'an'da Saffat suresi 96'da İbrahim, elinizde yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Oysa ki sizi ve yaptığınız şeyleri Allah yaratmıştır. Şimdi burada dediğim şuna geleceğiz. Efali ibad dediğimiz zaman. İnsanın fiillerinin yaratıcısı Allah'tır.
Hı, olay bu. Evet. Fiillerin yaratıcısı Allah'tır.
Kul, insan yapıcıdır. Ona kasip diyoruz, kesbeden.
Kesbeder
İnsan, yaratan Allah'tır.
Allah.
Bir ayet daha. En'am 102. İşte Rabbiniz Allah. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır.
İşte burada bildirmiş.
İyilik, kötülük, güzellik, çirkinlik.
Ne olursa.
Tamam mı?
Evet.
Tamam. Hepsinin yaratan kimdir?
Evet.
Yaratan Allah'tır. İyiliği de kötülüğü de yaratan Allah'tır.
Evet. Evet.
Küfrü de yaratan Allah'tır. Ama kesbeden, faaliyetten kuldur.
Kul. Kul kendisi.
Şimdi Ra'd 18'de de yine aynı şeyi görürüz. Yine Zümer 62'de Allah her şeyin yaratıcısıdır. Yine Mü'min 62'de o işte her şeyin oluşturucusu, yaratıcısı Rabbiniz Allah budur. Şimdi öyle şey gördüğümüze göre burada insan bir şeyi kesbeder, arzu eder, planlar, Allah da onu yaratıverir.
Evet.
Onun için de ne diyoruz? Bütün bu şeylerin yaratıcısı Allah olduğundan, neticesi Allah'a bağlandığından Cenab-ı Hak sümme redetnehu esfele safilin.
Şimdi.
Yani biz onu aşağıların aşağısına çevirdik. O çevirtti, biz çevirdik.
Evet, fiilini ben yarattım.
Ha, bak o kendisini çevirtti.
Evet.
Ben aşağılık bir adam olacağım dedi.
Çevirtti. Dedi, karar verdi.
Adi bir adam olacağım dedi. Kafir bir adam olacağım, zalim adam olacağım dedi.
Buyur.
Biz de şey yaptık.
Tamam.
Aksi olsaydı zaten imtihan şeyi söz konusu.
Esprisi olmazdı.
İmtihanın bir esprisi olmazdı.
Değil mi?
Şimdi bunlarla ilgili, bak şimdi şöyle bir olay daha şey yapayım.
İmtihan esprisi olmazdı.
Şimdi Kur'an'ın ayetlerinde, hani demin de dedim bu ayete tekrar döneceğiz diye Nisa suresinden. Şimdi bakın bu şeyler, mühürlemeler, bağlamalar, onlar neden oluyor?
Evet.
Şimdi Yunus 100'de
Evet.
Allah'ın izni bilgisi olmasın hiç kimse için iman etmek yoktur.
Evet.
Allah kirliliği, azabı aklını kullanmayanlara verir.
Demek ki aklını kullanmazsan kalp mühürlenir.
Kalp mühürlenmiş oluyor. Evet.
Aklını kullanmazsan öyle oluyor. Tamam mı?
Aklını kullanırsa olmaz tabii.
Şimdi ve sonra Allah kimi doğru yola iletmek isterse İslam için onun göğsünü açar, kimi de saptırmak isterse göğsünü öyle sıkar ki o göğe yükseliyormuş gibi olur. İşte böyle. Allah pisliği, azabı iman etmeyenlerin üzerine bırakır. Demek ki Allah yaratıcı olarak o dediğim gibi pisliğe gitmek istiyor, nankörlük etmek istiyor, sıkıntının içinde sıkıntı çekiyor. Allah da sıkıntısını yaratıyor.
Yaratıcı Allah. Evet.
Evet ve şüphesiz bir toplum kendinde olanı değiştirinceye kadar Allah'ın o topluma nimet olarak bağışladığını değiştirici olmayışı şüphesiz Allah'ın en iyi işten en iyi bilen olması nedeniyledir. Demek ki insanlara gelen bela neyle? Kendisi elinden geliyor, kendisinden geliyor.
Kazanıyor, kesbediyor değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi sen istiyorsun, yani bir adam öldürmek için kurşun sıkıyor, Allah bak değiştirmiyor.
Tabii.
Yapacak.
Tabii.
Ben diyor katli işini yaratıveririm sana diyor ama hesabını da oradan veririm diyor.
Tabii. Tabii. Verirsin. Tabii.
Ra'd suresinde yine her kişi için iki elin arasında ve arkasından onu gözetip koruyan izleyiciler vardır. Gerçekte bir halk kendi benliklerinde olanı değiştirmedikçe Allah hiçbir şeyi değiştirmez.
Burada çok net bir şekilde belirtmiş.
Tamam.
Evet. Kendisini değiştirdikten sonra bitti.
Ben aşağı olacak diyorsun, değiştir. Ben kalbimi mühürleteceğim diyorsun işte şimdi.
Serbestsin. Evet.
Şimdi İsra 16'da yine aynı şeyi görürüz. Şimdi yine aynı şekilde Araf 94-102'de. Bak o ayetin de şeyinden vereyim, son bölümünden bir yer. Fakat önceden yalanladıkları şeylere iman etmemiş idiler. İşte kafirlerin Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden o kimselerin kalpleri üzerine Allah böyle damga basar, mühürler.
Bitti.
Onların çoğunda sözde durma ilkesini bulmadık. Gerçek şu ki onların çoğunu yoldan çıkmış kimseler bulduk.
Evet.
Azdılar, şey yaptılar, kalplerini mühürlediler.
Ya.
Evet. Yunus 74'te yine aynı. Şimdi bak ayetin sonunda işte biz sınırı aşanların kalplerini böyle damgalarız. İyi dikkat edelim. Biz damgalarız da sınırı aşarlar değil.
Tabii sınırı aşanınkini damgalıyor.
Ha, tamam.
Değil mi? Kim sınırı aşarsa o.
Sınırı aşanlarınkini damgalarız.
Çok net.
En'am 25'te aynı şeyi görürüz. En'am 42, 46'da da görürüz.
Evet. Kul kendisi kazanıyor, onu Allah yaratıyor.
Evet.
Evet.
Yine aynı şeyleri ben burada ayetlerini vereceğim. Değerli izleyicilerimiz kendileri şey yapsın. Çünkü zaman şey yapıyor.
Çok kısamız, 3 dakikamız, 2 dakikamız falan kaldı da.
Nahil 104, 109'da, Muttaffifin 14'te, Bakara 88'de, bakın Bakara 93'te, Nisa 155, 159'da demin bunu bahsettiydim.
Evet. Evet.
Yine Münafıkun suresinin biriyle 11'indeki 3'te biz onların iman etmeleri sonra iman etmemeleri nedeniyledir. Böylece kalplerin üzerine damga vurulmuştur.
İman etmemeleri nedeniyle.
Ha biz tamam.
Tabii inanmıyor, bütünlemiyor.
Şimdi bu nedir?
Evet.
Şöyle bir şey anlatayım size. Şöyle bir şey vardır halk tabirinde. İnandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanmaya başlıyorsun.
Yaşadığın gibi inanırsan bu kadar açık. Evet, tabii.
Ha tamam, bu hevasına uyanlar böyle.
Evet.
Saf 5'te, Tevbe 86, 87'de, Tevbe 93'te yine aynı şeyleri görürüz. En'am 101'de, Fussilet 5'te bu konuyla